Evet, öncelikle Japonya ile ilgili aklıma ilk önemli gelen şey şu. Şimdi ben Japonya'dan önce evet 24 farklı ülkeye gittim. Bunların birçoğu da zaten Schengen bölgesinde olan Avrupa ülkeleri. Bir devlet çalışanı olmama rağmen hazırlamak zorunda olduğum evrakları, prosedürleri, ödediğim vize miktarını düşünüyorum ve Avrupa ülkelerindeki ki Schengen bölgesinde herhangi bir ülkeye aldığınızda diğer tüm ülkelere geçiş yapabiliyorsunuz. Bu aslında vize olsa dahi çok fazla ülke buna dahil olduğu için bir güvenlik kesinlikle zafiyeti oluşturuyor. Sanki bu ülkeler aşırı güvenliymiş gibi. Schengen'de bizim gibi mesela Türkiye gibi bir ülke bu kadar şeye tabiyken işte Romanya gibi, Bulgaristan gibi, bence Romanya'ya gitmedim ama Bulgaristan'a gittim ki çok daha bence güvenliği zayıf bir. Hani onlar varsa biz nasıl onu sorguluyorum ama bu anlamda Schengen vizesi, işte Avrupa'nın bu popülerliği tabii ki de belli bir tarihi, kültürü, mutfağı var, kabul ediyorum. Ama Japonya'nın vizesiz gidilebiliyor olması ve vizesiz bu kadar ülkeden vatandaş, insan kabul etmesine rağmen hala güvenliği bu kadar had safhada sağlayabilmesi bence müthiş bir başarı. Zaten kendi ülkesinin vatandaşları dünyada sanıyorum 195-196 ülke falan var. Bunların 190'ına kadar sanıyorum vizesiz giriş yapabiliyor. Yani dünyanın en güçlü pasaportlarından birine sahip Japon. Bunun da bir sebebi olmalı diye düşünüyorum. Yani Türkiye'nin bu kadar azken neredeyse dünyanın tamamına vizesiz gidebilecek kadar kendini geliştirmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Bir ada ülkesinden bahsediyoruz. Beyana dayalı bir giriş var. Ülkeye girdiğinizde isterseniz önceden siteden doldurabiliyorsunuz ama oraya gittiğinizde de birkaç evrak doldurarak sadece dediğim gibi beyana dayalı hiçbir kanıt sunmanız gerekmiyor. Schengen'in tam aksine. Beyanlarınıza binaen 3 aylık vize veriliyor. Sonrasında ülkenin tabii ki de ilk benim dikkatimi çeken, şaşırdığım şeylerinden biri şuydu. Zaten beklentim yüksekti Japonya ile ilgili duyduklarımdan ve izlediklerimden dolayı ama Japonya'da küçük bir ülke gibi düşünüyoruz. Birçok ili kadar büyük değil gibi gözüküyor ama şöyle bir şey var. Gökdelenlerle ve yerin altındaki kurdukları düzenle bence aslında iki farklı dünya, iki koca dünya barındırıyor Japonya. Daha öncesinde Barcelona ve Paris'e gitmiş bir insan olarak oranın da metro hatları iyidir. Dünyaca bilinir. Ben Tokyo'daki metro ağını gördükten sonra Yani bunun bilimsel olarak bile, yani mühendislik açısından bir mucize olduğunu, müthiş bir zekâ ürünü olduğunu, bu kadar komplike, bu kadar metrelerce aşağı inen, bir sürü sistem barındıran, bir sürü metro hattı barındıran ve bu kadar tıkırında işleyen bir metro hattı hayatımda görmedim. Müthiş bir sistem, müthiş bir düzen. Ne yaparsa Japonlar en iyisini yapıyor. Bunu başarmak için eminim ki çok çalışıyorlar. Ama teknolojinin sonuna kadar her yerde kullanıldığı bir ülke. Bu noktada birçok iş yerinde oteller olsun, restoranlar olsun, teknolojiyle iş gücünde epey bir azaltma var. Yani siz orada bir cihazdan sipariş veriyorsunuz. Bir sürü suşi restoranında raylı sistemler var. Direkt önünüze siparişiniz geliyor. Müthiş bir aslında tasarruf. Bunun dışında ödemelerle ilgili de aynı şekilde çok kolaylıklar var. İnanılmaz temiz bir ülke. Bir adet neredeyse toz yok. O kadar temiz ki 9 günlük seyahatimde bir tane arabanın ya da ayakkabısının üstünde toz olan insan görmedim. Asfaltlar sanki dün yapılmış da bugün kullanıma geçmiş kadar düzgün ve temiz. Binalar inanılmaz güzel, estetik, bir o kadar da yüksek katlı. Metrolarda onlarca, yüzlerce insan olmasına rağmen hiç ses yok. Müthiş bireysel yaşayan, müthiş başkalarına saygı duyan bir toplum. Avrupa, hani, bizim 50 yıl önümüzde falan denir. Hani, Japonya bence bizim 500 yıl önümüzde Türklerle kıyaslarsam üzülerek söylüyorum ama hiçbir konuda, ne teknoloji olarak ne oradaki saygı kültürü olarak, çalışkanlık, dürüstlük, bu tip konularda çok üzülerek söylüyorum ki Türkler maalesef hiçbir zaman bence bu aşamaya ulaşamayacak. Müthiş dürüst bir toplum. Gittiğiniz hiçbir yerde bir hata yapılması, bir yanlış yapılması ihtimali yok. Bu konuda çok hassaslar. Bir çift ayakkabı aldığınızda bile en az 2-3 kez ayakkabının numaralarını kontrol edilip size bir kez daha sorulup, her soruda size teşekkür edilip siz teşekkür ettiğinizde bile teşekkür eden bir toplumdan bahsediyoruz. Genel olarak insanlar çok uzun yaşadıkları için dışarıda sık sık yaşlıları da görüyorsunuz. Otobüste 75 yaşındaki kadının 85 yaşındaki bir başka kadına yer verdiğine şahit oldum. Yani bizim gençlerimize baktığımızda onlar bile yer vermezken, hani, oradaki zihniyeti. Onun dışında, beni daha, yani beni etkileyen diğer şeylerden biri de şuydu: Japonların kafe restoranları inanılmaz sade. Çok sadelikten yanalar ve çok fazla bireysel yaşam olduğu için, restoranlar daha çok tek kişi gitmeye yönelik şekilde masa düzenli. 2 kişi de gitseniz karşılıklı değil, yan yana oturmanız gerekebiliyor.
Bu anlamda da dünyanın diğer birçok ülkesinde, özellikle Avrupa ve Türkiye ile kıyasladığımda çok bireysel yaşayan, yani tek başına gidip yemek yiyen, bir şeyler yiyip insanlar Japonlar. Ama buna rağmen herhangi bir konuda yardım istediğimde herkesten çok sıcak bir şekilde yardım aldım. Kesinlikle soğuk insanlar olduklarını, bunun dışında, inanılmaz ucuz bir ülke. Yeme içme çok uygun. Oteller, sezonda tabii ki yüksek sezonda, yani sakura döneminde gitmezseniz çok daha makul Türkiye'ye göre. Yeme içme zaten Türkiye'ye göre çok çok ucuz. Alışveriş anlamında da ayakkabı, kıyafet çok uyguna şeyler bulabilirsiniz. Belli teknolojik ürünler de öyle. Sadece gördüğüm kadarıyla hızlı tren fiyatları çok yüksek ama onlar da Türkiye'dekinden çok daha hızlı. 350 kilometre falan hızlı gidiyorlar. Türkiye'dekiler bildiğim kadarıyla 250. Bu anlamda tabii müthiş bir konfor ve hız sağlıyor. Kurallara %100 uyuyorlar. Bence onları bu kadar geliştiren en temel şeylerden biri kesinlikle bu. Hiçbir şekilde düzeni bozma diye bir şey yok. Bizim Türkiye'de aklımıza bile gelmeyecek şekilde can sağlığına önem veriyorlar, iş güvenliğine. Teknolojik alet satan bir yerde almam gereken bir ürün böyle çok hafif yüksek bir yerdeydi. 2 basamaklı bir merdiven getirdi görevli ve 2 basamak çıkacağı için taktı. Bizim inşaatımızda çalışan işçilerin takması gerekip de takmayan o kasketlere bu kadar önem veriyorlar. En ufak bir çalışma olsa ona göre bütün düzen değişiyor ve orada bir uzman çalışırken 3-4 uzman çevredeki insanların güvenliğini sağlıyor. Bir otobüsten indiğinizde otobüste 2 farklı sıra şekli var şehir içi otobüste. 2 farklı şekilde sıraya geçmeniz için orada bir görevli ücretsiz bir şekilde size sadece otobüse hangi yönden, hangi otobüse nereden bineceğinizi göstermek için bulunuyor. Yani bu anlamda her yerde bir destek var. Metro istasyonlarında aynı şekilde yardım alacağınız hep yer var. Her şey çok teknolojik, her şeye erişim çok kolay. Bu anlamda bu kadar milyonlarca turist almasına rağmen güvenliği çok iyi sağlayan, aynı zamanda her yerde, bu çok ilginç, ben bunu hiçbir yerde görmedim. Her yerde aklınıza gelebilecek kamera var. Yani asansörden sokağa, işte zaten hani kafe, restoranların hepsi, metro duraklarında vesaire her yerde kamera var. Hani başınıza bir şey gelse ya da siz bir şey yapsanız, bir suç işleseniz yakalanmama ihtimaliniz yok. Bence bu suçun caydırıcılığı anlamında müthiş bir, çünkü yakalanmama ihtimaliniz yok. Bu da buna binaen de sanıyorum ki bu yüzden dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. Bir sebep de bu diye düşünüyorum. Çok keyifli bir yer. Yeme içme anlamında da, doğası, gezme tozma anlamında, Alışveriş anlamında yani bir metro hattına giriyorsunuz, bir anda kendinizi 8 katlı bir AVM'nin hani bir alışveriş merkezinin içinde buluyorsunuz. O kadar mimarisi farklı, bazen çözemediğiniz oluyor. 2-3 farklı bloktan oluşan yapılar oluyor ve gerçekten hani anlayamıyorsunuz neresi metro, tren istasyonu, neresi AVM, neresi iş hanı. O kadar değişik ki hayatımda ilk kez gördüm. Yani en benim için dikkat çekici olan dediğim gibi bu kadar temiz, bu kadar düzenli, bu kadar teknolojik, bu kadar mimari anlamda şaheser olan benim gördüğüm tek ülke. Herkesin gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu ana kadar bir önceki seyahatimde İskandinav ülkelerine Norveç, İsveç ve Danimarka'ya çok çok beğendim. Onu bile bence 5'e 10'a katlar Japonya. İlk fırsatta tekrar gitmek isterim. Herkesin de kesinlikle hayatında bir kez görmesi gereken bir ülke olduğunu düşünüyorum. Çünkü deneyimlemeden anlaşılabilecek bir nasıl türden bir insan olursanız olun mutlaka size hitap eden bir şey bulacağınıza eminim. Bu tarihi olabilir, bu yaşam tarzları olabilir, mimarisi, mutfağı, tapınakları, metro hatları, yani her gün, her dakika yeni bir şey öğreneceğiniz bir ülke.